Burası Müzdelife. Şeytan taşlamada kullanacağımız taşları buradaki dağdan alıyoruz. İnsanlar burada çıkmış, kimisi uyuyor, kimisi oturuyor. Toplanmışlar buraya. Buradaki alan çok geniş ama insanlar doldurmuş burayı. Zar zor yürüyor aradan. Şuradaki bina bir tuvalet binası. Şurada gördüğümüz Müzdelife tren istasyonu. Kalabalık, iğne atsan yere düşmeyecek şekilde bir kalabalık var. Buradaki dağ da boş değil. İnsanlar buraya toplanmış durumda. Çok insan var burada.